Hello gençlik, I am the Erak. Evet arkadaşlar, bugün size uzun zaman sonra, tam tamına 5 gün sonra İnternet Cafe Simulator çekiyoruz. Atmadım çünkü ben de izlenmiyordu pek. İnşallah izlenir. Bu arada 150 dedik, 154 olduk. Teşekkürler. 160'ı hedefliyoruz. O zaman başlayalım videomuza. Hiç laf uzatmadan. Bu arada yarın süper bir ev yapımı gelecek. Ama biraz uzun tabi. Ama mükemmel yani. Yine ezberledik. Ezberlemekte zorundayız. <coughs> Tamam. <coughs> Girdik. Açlığımız biraz düşük. Ekmek iyidir hocam. Ekmek her zaman iyidir. Bu arada iflas etmiştik. Bu yüzden devam edeceğiz. Aa, Let Q 452. İyi, bu best tabii. Best of No TV. Tamam, biz bir bilgisayar kurarız. Tamam, okey. ERAKGAME, heh, tamam. Biz açalım hemen dükkanımızı. Ha, bunu atla hocam. Hayır, istemiyorum. Ekranda bir şey çıktı mı bilmiyorum ama. Ha, tamam. Etraf ne ara? Az önce bir şey çıktı. Bu da iyidir. Hı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir drop yaşadık az önce. <clears throat> Yok 5 daha. 2 452. 2 kuruş verdi, adam çıktı. Yandan. 2000 lira da bir şey niye oldu? Bu kesin bence birileri bir şey. O 204 lira veriyorlar. Ne oldu? Abim siz kendiniz bozmuşsunuz, bir de bana suç atıyorsunuz ya.
Ya havle kuvveti. Biraz daha ileri yapalım da. Yani ya havle. Döveceğim seni de, sen ne geliyorsun önüme? Niye olmuş ki böyle bu? Adamlar kendi bozuyor. Ondan sonra bize gelince tamam. Bizim <clears throat> iyi para kazanmamız lazım. Bunlar iyi para kazanacağız gibi duruyor. Abimiz PlayStation oynadı. Mutlu da ayrıldı yani, bu güzel. Paraya da güzel mesaj verdi. 260 68 güzel. Abi sen şuna git ya. Neyse. Bir 5 kuruş verdi ama. 183 güzel. Bizim bodyguardımız var mıydı? Varmış. Ya bak bundan bir bug var. Bu ne oğlum? O klavyede bir bug var bence. Ya da ben bunu düzenli. Abi bir çekelim daha. Şöyle güzel yerleştirirsem. 69 iyidir. Çoktan iyidir. De. Heh, tamam. Şu an 2000 güzel. Abimiz oynuyor, abimiz oynuyor. Ben geldim, abimiz çıktı. Durgun bir şekilde. Hoş, biri çıktı, biri geldi gibi bir şey oldu. 146 güzeldir. <coughs> Ne oldu lan bana? Ananı da. Giyeyim deme, elimdekini görüyorsun. İğrenç ya. Güzel, güzel. Şimdi biz ne alacağız? Klavye. Klavye, mouse, masa aynen. Monitör ve kasa zaten şeyde. O faturalar gelmiş abi. Oha ya of. Keşke gelmeseydi. Kasaya gerek yok. Sandalyemiz de var. Bu yüzden sadece bize bir klavye. Abi 900 lira da verilir mi ki buna? Ver gitsin. Buna da 500 ver. <clears throat> İyi para kazanıyor zaten, sıkıntı yok. <clears throat> Bakalım onlar kaç liraymış. Çekil ablacığım, abicim.
Tam girmedi. 963 bu. Bu da 2000. <coughs> Biraz biz bir para kazanalım. Ondan sonra yeni monitörümüzü kurarız. Siktir. Tabi tabi. Bozmuşlar da bunu. Nasıl bozuyorsunuz ki anlamıyorum. Üst üste paralar. <coughs> Ya benim boğazım oralar çok sık ya. Minecraft mı? Bu ne oğlum? 169 iyi, tamam. Abimiz PlayStation oynamaya geldi. Şu PlayStation'ın tek güzel şeyi buradan sapık sapık şeyler şey olmuyor. Oyna da abimiz sevdi herhalde, şaşkın. E tabi sevecek oğlum. Aa, enerji içeceği isteyen var. Gitmezseniz sevinirim. Sipariş dur. Mutfak. Aa, dur. Bekle, siparişten hemen. Şunlardan bir tane. Hepsinden bir tane ver abim. Gitti mi? Lütfen gitmiş olmasın. Bu değil. Enerji. Sıkıntı yok. Sakin ol Ömer. Tamam. Abimiz buna mı geçecek yani 157. PlayStation'a gidiyor bu. Tövbe tövbe ya. Mutsuz gitti zaten bunlar. 95 lira iyidir. Cepte. Bak iyi işini yap, tamam mı? Yoksa maaşını veremem. Haberin olsun. Hı? Masa titriyor, niye anlamadım ama neyse. Yine ciner bastı herhalde. Ciner bastı bu ne oğlum? Bak be, niye bu masaya oturan herkes sapık sapık şeylere bakıyor? Hoş geldiniz.
Özelliği iyidir hocam. Biz bir alalım şunları. Tamam güzel. Biz bilgisayarımızı kurduk gibi gibi. Biz ama bir şey almayı unuttuk. Neyse dur. Let tamam. 107 lira. Anın. Bir masa alacağım da. Aa, futbol oyuncuları. 178 tamam. Hızlı bir şekilde masa satın alalım. Kuralım yeni yerimize. Hop. Zaman. Masalar. Bu computer table. O değil de bakalım bizim yer şimdi sığacak, nereye yapalım diye bir düşünelim. Belki yeni yer yaparız. Şurayı yapabiliriz. Ya bak burayı her oturan. Ya havle kuvvete ya. Ya havle kuvvete. Cinli vur abi, dur bekle. Dur. Böyle hiç koymadan atarsam olur mu? Olmuyormuş. Bakalım şurayı yaparız herhalde. Aynen öyle. Put computer table. Ay buradan motora geçtim. Mükemmel ya. Hop buraya hemen <coughs> kuralım. Abim. Hı. Sen şurada durma ya. Daha köşe. Ben ne yaptım az önce, boş verin de. Heh. Tamam. Gel bakayım. Sen iyi misin kötü müsün çok belli değil de neyse. Dur şunu şöyle çevireceğim. Abi çok dikkat et sen. Keyboard. Keyboard, keyboard böyle. Ha. Güzel.
Biz belki artık şu bizim burayı <coughs> bir güzelleştirelim. Tamam. Duvar. Şu güzel. Aynen. Satın al. Aldık da zaten. Zemin. Zemin iyi. Tamam. Tavana gerek yok. Tavan nice. Zemin ne olabilir? Zemin bu olabilir ama bizim biraz para ihtiyacımız var. Şu nasıl? Aynen. Şu. Ama bizim paraya ihtiyacımız var. Onu da aldık. Güzel. Of işte. Mükemmel oldu. Yok abi. Bu kafe cinli. Harbi diyorum cinli ya. Harbi. Ben şu telefonu niye her videoya başlarken ses almıyorum. 125 güzeldir. Nice. Hadi. Hoş geldiniz, hoş gittiniz. 293 güzel. PlayStation'a gidiyor herhalde ablamız. Yaptık ya. Çünkü ben buraya bunu koyarsam bug oluyor. Adamlar şöyle oluyor bak. Geliyor ya böyle gidiyor, burayı böyle bozuyor. Ben oluyor herhalde bu bug sadece. Bu arada 2 kuruş verdin çıktın. Yok abi cinli bak. Ha, of. Ben nelerle uğraşıyorum Allah'ım ya. Bir şey nerede? Oha. Tövbe. Şeyi salladık, nasıl bir şeyiz biz? Aynen içeceği. Adam mutlu gayet. Belki iyi şey almışız. Enerji içeceği. Buyur abicim. Nereye koyayım? Şuraya koyayım. 25 lira. Çoktan iyidir. 272 abi. İyisin.
Adam mutlu, mesut. Abim sen ne gel bakalım, ne oynayacaksın? Forest mı oynuyorsun? İyidir. Ablacığım ilk defa birinin futbol oynadığını görüyorum da neyse, tamam, enerji içeceği istiyorsun, hemen sana bir enerji içeceği yollayalım. Sipariş. Yine bir şey bozdular bunlar. Allah. Tamam. Geldim ablacığım, buyur. Nasıl istersen. 25 lira güzel. Çoktan iyidir. Abicim devam, ekranı güzeldir. Bol. Play play. Mutlu mutlu. Sosis. Hemen hot dog. Nasıl koyacağım ki ben? 26 lira bu arada iyi. Oradan çoktan iyi. Ne oldu ben anlamadım. Abi. Ben bozdum bir şey. Tabi tabi. Ben bir şeyleri bozdum ama. Anlamadım. Abi sen kalk gitsene ya. Cinli bu kafe abim. Niye geliyorsunuz siz ki? Ya abi. Ben çok yakın yapıyorum. Ah. Biraz ay çok uzak yapıyorum, dur. Ah şükürler olsun. Evet, neyse burada videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız, yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizi seviyorum ERAKGAME ailesi. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.